Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Güneş ve Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlarımız, sizler için 20-30 Eylül 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım baylar ve bayanlar Oğlak Burcu sizleri ne bekliyor Eylül'ün son 10 günü? Herkes enerjiniz, gündeminiz. Yakın geçmişte ne oluyor? Sizde böyle bir durum yaranıyor. Durumla ilgili düşünceniz, hedefiniz, gidişat, finans durumlarınız, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Etkiler ne olacak? 20-30 Eylül 2022 Güneş ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar etkiler. Gündeme etki, yakın geçmiş, finans durumunuz, düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat, siz, sonuç. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır bir durumla ilgili sizin bir çalışmanız var. Bu ev tadilatı olur, mobilya işleri olur, finans durumları olur. Bir şey ya da bir ilişki olur. Bir şeyi iyileştirme çabasındadır özellikle erkekler. Kızlar sizin için ya bir işle uğraşıyorsunuz sürekli, ev işleri, rutin işler olur, finans durumları olur. Ya da sizler için çalışan bir insan var. Sürekli para, finans durumlarıyla ilgileniyor bu insan. Ya da çevrenizde böyle bir erkek var, tamamen gömülmüş işe, güce, finansa, kendisini odaklamış iş için. Burada bir duygusallık, burada bir gönül işleri gibi bir durum yok. Sadece iş, güç, rutin, finans, böyle bir enerji var ve yolculuk. Ya bir iş için uğraşıyorsunuz, çalışıyorsunuz, bu bir yolculukla alakalıdır. Ya genç bir enerji var burada, Aslan, Koç, Yay burcu olabilir bu insan, bir erkek de olabilir ya da aktif, hareketli, heyecanlı bir yolculuğunuz var. Onun için bir şeyler üzerinde çalışıyorsunuz. Ya iyileştirmeye çalışıyorsunuz, ya mobilya işleridir, ya ev tadilatıdır, ya finans durumudur. Her nedirse buraya tamamen kendisini odaklamış ve bu başlangıç için çalışan bir enerji var. Bazılarınız için iki erkektir, birisi çalışıyor, diğeri hep yollarda, koşturmacalarda gidip geliyor. Aktif hareketle. Kimleriniz için bu bir yolculuktur, kimleriniz için Bu aktivlik, hareketle ilgili bir durum. Kiminiz için bir başlangıçla alakalı bir durum olabilir bu. Ya da hep yollarda, koşturmacalarda. Merkez enerjinizde, gündeminizde ne olacak? Anahtar, fırsat, güç ve tılsım ası. Muhteşem bir enerjiniz var. Şimdi tılsım ası bir fırsat ya da birkaç fırsatı aynı anda elde etmiş bir bayandır. Finans durumlarıdır, güçlü finans durumlarıdır. Bu bayan her kimdirse elinde 3 tane anahtar tutuyor bu insan. Stabildir, güçlüdür. Finans olarak güçlü bir şekilde gündeme oturmuş bir insandır. Ya da bir evle, bir anahtarla ilgili bir finans durumu var gündemde. Bir tarafta bu anahtarlardan birisi kocaman bir fırsattır. Bir duruma, bir ilişkiye, bir iş için, fırsat için, birliktelik için her nedirse bu bayanın elinde kocaman bir anahtar var, fırsat var. Ya da bir durumu açmak için burada size kocaman bir fırsat sunulacak. Karşı tarafta bir baskı durumu olayı var. Kontrol çabası var. Birisi birisini kontrol altında tutmaya çalışıyor. Erkekler sizler için bir bayan sizi kontrol altında tutmaya çalışıyor. Kızlar sizler için siz bir durumu kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz. Ya da bu devlet kurumlarıdır. İşin içinde finans var. Güçle karşılaşıyorsunuz ama bununla ilgili ya size bir fırsat lazım ya da sizin elinize bir fırsat geçecek. Güzel bir enerjidir. İki taraf, bir tarafta kocaman bir fırsat, diğer tarafta bir bayan içindeki istekleri, arzuları, tutkuları bastırıyor da olabilir. Daha çok finans görüyoruz, daha çok fırsatlar görüyoruz, daha çok baskı görüyoruz. Ya da erkekler birisi sizi böyle sakin bu hale getirsin diye birisinin kontrolüne ihtiyacınız var. Ya da birisi daha böyle ılımlı bir şekilde sizinle geçinsin istiyorsunuz. Bunun için fırsatlar arıyorsunuz ve işin içinde ya bir bayan var ya da anahtar, fırsat durumu ya da finans durumu var. Peki yakın geçmişte ne oluyor? Sizde böyle bir durum yaranıyor. İki bayan fırsat arıyorlar. Anahtarlar var yine de masanın üstünde, bakın her yerde anahtarlar, fırsatlar var ve burada hırsız olayı var. Hırsız her türlü enerji olabilir. Yalan, dolan, sahtekar, kandıran insanlar çevrenizde olabilir ya da bunu siz yapabilirsiniz. Bilmiyorum artık bu enerji kimdir? Bu bir takip durumu olabilir. Bu insanın hiçbir şeysi yok ama kendisini çok zengin, çok varlıklı gösteriyor gibi olabilir. Burada iki insan Finans için fırsatlar, anahtarlar arıyorlar. Bu bayan kimdirse çok güçlü bir bayandır. Koltuğuna çok sağlam bir şekilde oturuyor. İstediğini istediği şekilde herkese yaptırıyor bu insan. Çünkü çok sağlam oturuyor. Elinde kocaman fırsat var, anahtar var. Ama yakın geçmişte bu iki insanın aradığı fırsatlar, anahtarlar nedirse belki onlar bu anahtarı, bu fırsatı buluyorlar ikisi ve bu sizde böyle bir çıkmaz durum yaratıyor. Siz kendinizi özellikle erkekler böyle yamaklı, hiçbir şeysiz kalmış gibi hissedebilirsiniz, çaresiz ve sadece takiptesiniz, bilgi topluyorsunuz, dinliyorsunuz ya da birilerinden bir şey saklıyorsunuz. Kızlar, sizin de hayatınızda siz iki insan, kimse, arkadaşlar, kardeşiniz, ortağınız, anne kız arasında her kimse iki insan bu fırsattan yararlanmaya çalışıyor. Ama burada temiz olmayan bir durum var, bir enerji var. Yalan, dolan, entrika, kandırmaca, buraya karşı gözünüz açık olsun. Telefonlarınızı karıştırabilirler, sizi takip edebilirler, siz birilerini takip edebilirsiniz, sizinle ilgili bilgi toplayabilirler. Ya sizi kandırıyorlar ya siz birilerini kandırıyorsunuz. Bu yakın geçmiştedir. Durumla ilgili düşüncenizde ne olacak? Kupa ası ve 10 kupa güzel düşünceniz var. Bir erkek bir bayana bir şey sunuyor. Bu bir hediye olabilir. Bu gönül işleriyle ilgili bir durum olabilir. Ailevi mevzular olabilir. Burada sağlam bir şekilde evinde yalnız yaşayan bir bayan da olabilir. Erkek başka bir kadına bir şey de sunuyor olabilir. Bir hediye, bir fırsat, finans, her nedirse ya da çocuklarla ilgili bir durumunuz da olabilir. Daha çok çocuklar, ailevi mevzular aklınızda var ya da bir bayana bu hediyeyle gitmek var ve bu kadını sağlam bir şekilde böyle bir ev, yatırım, güçlü bir konuma, duruma getirmek gibi bir düşünce olabilir aklınızda erkekler. Kızlar, sizin aklınızda ya duygusallık var, gönül işleri var. Bir erkekten bir adım, bir duygusallık, bir hediye bekliyorsunuz ve sağlam bir şekilde siz evinizde, ailenizde böyle huzurlu bir şekilde yaşam istiyorsunuz. Ya da yalnızsanız bir insan size bir teklifle gelsin ve böyle bir güzel bir sağlam bir ayağınızın üstünde durun. Zaten sağlamsınız ama yine de düşüncenizde böyle bir güzel bir yaşam var, güzel ev var, rahatlık var, konfor var. Bazılarınız için iki insan arasında başka bir çifttir bu. İkisi arasında bir duygusallık, bir başlangıç, bir hediye durumu olabilir. Siz de burada ya bu bayanın sağlam duruşuyla ilgili ev, ailevi durumlarla ilgili bir düşünceleriniz var ya da bu sizin kendi enerjinizdir. Sağlam bir şekilde burada durmak var aklınızda. Peki hedefiniz nedir?
Hedefiniz adalet ve aziz geldi. Hedefiniz güzel aslında. Adalet hukuki yerlerdir, devlet kurumlarıdır, hak hukuk savaşıdır. Üç kişi arasında mücadele var. İkisi tartışıyor, birisi onları uzlaştırmaya ya da ayırmaya çalışıyor. Sizin hedefiniz temizdir. Tertemiz bir evrakla bir insana doğru gitmek istiyorsunuz. Ya da bir kurumdan bir şey elde etmek istiyorsunuz. Ama bunu düzgün, temiz bir şekilde yapmak istiyorsunuz. Ya da adalet istiyorsunuz. Siz hak, hukuk istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben adaletliyim, ben hak ediyorum. Bu tartışmadan temiz bir şekilde çıkmam lazım. Benim elimde tertemiz evrak var. Ya bu insanlardan birisine lazım bu temiz evrağı sunmak ya da sizin bu temiz evrakla gidip birisinin gönlünü almanız lazım. Birisine bir fırsatla, hediyeyle, anahtarla gitmeniz lazım. Ya da bu yalan dolan entrikalar nedirse bunu bitirmeniz lazım. Tertemiz bir şekilde bu olayı çözmeniz lazım. Siz bunu yapmazsanız hak, hukuk, adalet devreye girecek ve evren sizin için bu temiz evrağı çıkaracak. Yani hak ettiğiniz nedirse onu alacaksınız. Bazılarınızda bir evlilikle ilgili, bir yaşam tarzınızla, ailevi mevzularınızla, durumlarınızla ilgili bir tartışma, mücadele, birkaç insanın durumun, olayın birbirine karışması var ve siz buradan en düzgün, en temiz şekilde çıkmak için elinizden geleni yapıyorsunuz, yapacaksınız. Bunu hedeflemiş durumdasınız. Finans durumunuza bakalım. Burada sizden uzakta birileri var, dikkat çekmeye çalışıyor. Bu siz de olabilirsiniz. Yardım istiyor olabilirsiniz. Ya da birisinin sizin yardımınıza ihtiyacı var ve burada yolculuk var. Finans daha çok yollara harcanabilir bu süreçte. Fiziksel bir yolculuk olabilir, deniz aşırı bir yolculuk olabilir ya da yollarınızın açılmasıyla alakalı bir durum var burada. Ticaretçi kartıdır. Evet, şu anda merkez enerjide zaten bu finansı görüyoruz. Gidişatta da ve finans durumuna baktığımızda siz çağırıyorsunuz insanları. Diyorsunuz ki benim yollarımın açılması için bu finans, bu anahtarlar, fırsatlar bana lazım. Siz baskı da yapıyor olabilirsiniz insanlara ya da bir mahkemelik durumunuz, olayınız varsa siz hedeflemiş durumdasınız. Bu yollar, tıkanık yollar açılsın diye siz yardım istiyorsunuz. Belki devlet kurumlarından, belki avukatlar, belki insanlar, belki ortaklar, belki çevrenizdeki aile üyelerinizden yardım istiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bir yolculuğum var ya da benim bir yolumun açılması lazım. Bunun için ben hak ediyorum. Benim elimde evrak var. Benim finansımı getirin, <laughs> verin, benim bu yollarım açılsın. Güzel enerjidir. Ama daha çok dediğim gibi yolculuk içinde bir harcamalar olabilir. Durum karşısında siz Burada yıldızlar var ve kupa kralı geldi. Yıldızlar romantizm durumudur. Sizden uzak mesafede olan bir bayan olabilir. Güzel bir bayandır, çekici bir bayandır, seksi bir bayandır. İnternet üzerinden yazışmalarınız, konuşmalarınız olabilir ya da bir soğukluk, bir mesafe enerjisi olabilir. Kadın size arkasını dönmüş durumda, siz de kupayla duruyorsunuz. Ya bu insan size yüzünü dönsün bekliyorsunuz. Sizin duygusal olarak daha çok erkekler duygusal olarak siz dolusunuz bu insana karşı, sevginiz var ya da çok aşırı bir şekilde duygusal iniş çıkışlar yaşıyorsunuz. Veya bu soğukluğu çok da umursamıyorsunuz. Başka mevzulara, konulara odaklanmış durumdasınız. Ailevi mevzular, finans durumları, ev, aile, çoluk, çocuk, böyle bir enerjiniz de olabilir. Kızlar sizin için evet siz yıldız gibi parlıyorsunuz, soğuksunuz, mesafelisiniz ve bir kupa kralı gündeme geliyor. Yengeç, akrep, balık da olabilir bu insan. Siz nedense ona sırtınızı dönmüş gibi duruyorsunuz. Bu insan ama size kupayla geliyor. Evet, şimdilik elinde kupa dışında bir şey yok. Bu eş değil, sevgilidir ya da sadece duygularıyla gelen bir insandır. Bu sizi rahatsız edebilir. Erkekler bazı durumlarda bu içki durumları, olayları olabilir ya da aşırı istek, sevgi, duygu ve duygusal iniş çıkışlar. Gidişatta ne olacak? Güzel gidişatınız var. Bir bayanla aranızda yazışma, konuşma, haberleşme, sizden uzak mesafede birileri sizler için iş yapıyor. Bunlar arazi işleri de olabilir, finans durumları da olabilir. Kızlar siz aynı şekilde birisine haber uçuruyorsunuz. Bir yerden güzel haber geliyor. Uzakta birileri bir iş yapıyor. Yüzünüz gülüyor ve seviniyorsunuz, mutlusunuz. Güneş aydınlanmadır. Erkekler sizler için uzaktan uzağa yazıştığınız, konuştuğunuz, haberleştiğiniz ya da sizler için iş yapan insanlar var. Bununla ilgili aydınlanma yaşıyorsunuz. İşin içinde çocuklar da var ya da sıcak ülkelerle, şehirlerle ilgili bir durumdur ya da artık gözünüz açılacak. Neyi nasıl yapacağınızı çok iyi bileceksiniz, göreceksiniz. Çocuklar gibi sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Kızlar sizler için de aynı şey geçerlidir. Bir bayanla ilgili onun hayatında olup biten bir takım durumlar, gelişmeler, kardeşiniz, arkadaşınız, kızınız, kendinizin finans durumları, iş güç durumlarınız nedirse güzel haberler alacaksınız ve bu sizi çok mutlu edecek, çok sevindirecek. Çocuklar gibi sevineceksiniz, mutlu olacaksınız ve sizler için sonuç. Sonuç da güzeldir arkadaşlar. Altı değnek bu bir zafer kartıdır. Bir ortama giriyorsunuz, herkes sizi alkışlıyor, aferin size diyor. Söyledin, yaptın, istedin, elde ettin, başardın. Bu iş de olsa, finans da olsa, yolculuk da olsa, ne olursa olsun burada bir başarı sağlanılmış durumdadır. Özellikle bir erkek tarafından kızlar bu sizi çok mutlu edecek. Erkekler siz kendiniz de çok sevineceksiniz ve burada yine de 5 tılsım görüyoruz. 5 tılsım bir şey elde etmeye çalışmaktır ama bu elde etmeye çalıştığınız şey size ait değil. Yani bilmiyorum. Bu bayanda bir fırsat var, bir anahtar var. Ya siz onu elde etmek istiyorsunuz ya da size çok güçlü para lazım. Bu fırsat lazım, bu anahtar lazım. Siz bunun için bir bankaya başvuru olabilir bu. Bir ipotekli evlerle ilgili durum olabilir. Toplu bir yerden bir kazanç sağlamak olabilir bu. Ya da birisinde birikmiş bir durum var, bir şey var, nedirse duygusal da olsa, finans da olsa daha çok finans görüyoruz. Hazinedir bu, ani buluştur, sizin elinize geçiyor ve siz buna çok seviniyorsunuz. Şimdi erkekler, daha çok erkekleri görüyoruz. Burada çaresiz ve burada da bakın çok böyle zayıf bir kıyafette, giyimde bir erkek görüyoruz. Bu erkeğin çok fazla hiçbir şeysi yok gibi. Ama bayanı ne kadar sağlam görüyoruz, güçlü görüyoruz. Bayanlar bakın her yerde fırsatlı, anahtar, güçlü, çalışıyorlar, yıldız gibi parlıyorlar. Kendi ayakları üstünde sağlam duruyorlar. Burada ne kadar güzel kıyafetlerde ama erkeklere bakın, erkekler biraz böyle zayıf enerjideler. Onun için kızlar gözünüz açık olsun. Sizden faydalanmaya çalışan birileri olursa çok iyi inceleyin. Belki bu insan size fırsat için, finans için yaklaşıyor. Erkekler sizler ya birilerinden bir şey saklayacaksınız, gömeceksiniz bu suya. Hiç kimse bilmesin sizin elinize geçen bu hazineyi, görmesin. Siz ne yapmak istiyorsunuz? Nereye yatırım yapıyorsunuz? Nereden para kazanıyorsunuz? Ya da kimin için ne yapıyorsunuz? Ya bunu saklamak isteyeceksiniz ya da aniden sizin elinize bir hazine geçecek ve bu sizi çok mutlu edecek. Bu ani bir buluştur. Muhteşem enerjileriniz var. En güzel açılım size geldi diyebilirim. Güzeldir. Bitiş de güzeldir. Sadece buradaki bu geçmişteki hırsızlığa, yalan dolan, temiz olmayan enerjilere dikkat etmeniz lazım. Onun dışında gidişat muhteşem. İki tane asınız var. Yollarınız açılıyor. Fırsat elinize geçecek. Finanssa finans, birliktelikse birliktelik, tertemiz bir evrak, güneş gibi bir aydınlama, sıcaklık, pozitif enerji, küslüğünüz varsa barışıyorsunuz, uzaklık varsa yakınlaşma oluyor. Finans durumu varsa elinize bu finans geçiyor. Birisinin gönlünü almak istiyorsanız da alıyorsunuz ya da çevrenizde gidişatta bir genç bir bayan var. O sizler için bir iş yapıyor. Bu sizi mutlu edecek, bir aydınlama yaşayacaksınız ya da çocuklarınız, kızlarınız, evlatlarınız her kimdirse onlar için uğraşacaksınız ve sonuçta istediğinizi alıyorsunuz. Daha çok erkekler istediklerini alıyorlar. Kızlar sizler için de bu erkeğin bu toplum içinde alkışlanması, kabul görmesi ve eline bir şey geçmesi sizi de mutlu edecek. Finans olarak da rahatlayabilirsiniz. Duygusal olarak da rahatlayabilirsiniz. Ve istediğiniz fırsat, anahtar nedirse bu işte olsa, evlilikte olsa, ilişkide olsa, finansta olsa sizin elinize bu fırsat geçecek dönem sonunda ve çok mutlu olacaksınız sevgili oğlaklar. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımızı paylaşın. Desteğinize ihtiyacımız var. Büyümemiz lazım. Sizlere güveniyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.